Ahmet Can Dündar'ın Keşke Tanımasaydım şarkısına şablon yapmamı çok istediniz. E bana da şablon yapmak düştü. İlk kısmı bu şekilde yaptım. Hemen gösteriyorum.
Sırtıma hançeri bin kez vur. Yeter ki şu yüzüme bir kez gül.
Şarkının anlamıyla animasyonlar bence çok güzel oturdu. Şimdi bir sonraki kısmı yapıp geliyorum.
Yazar mı yine bana bir mektup? Yeterdi bir kez onu hissetsem.
Harika ilerliyoruz. Şablonun son kısmına bir tane emoji ekledim. Orada ben ne anlatmak istedim bilen ilk kişileri takip ediyorum. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Duyguyu gerçekten çok güzel yansıttık. Şablonu kullanmak isterseniz Scriptbros hesabından kullanabilirsiniz. Şablonu görmeden önce videoyu beğenip yorum atıp beni takip etmeyi unutmayın. Hadi gelin şablonu görelim.
Sırtıma hançeri bin kez vur. Yeter ki şu yüzüme bir kez gül. Yazar mı yine bana bir mektup? Yeterdi bir kez onu hissetsem. Hayır hissetmem. Kendimi tanımıyorum bazen. Eğer bir gün geri dönersen bir daha beyaz sayfaları pisletmem.